Oynayacağım. Roam'da oynayacağım. Ya şimdi bir düşündüm, dedim ki CC'si var. CC'den çıkabiliyor. İyi tanklıyor. Ya her şey var yani bu char'da. Yani bu char bence oynanabilir dedim. Bakalım. İzleyelim, görelim. Hem lane'leri de hızlı ittirmeye yardımcı olur. Mantıklı geldi. Bir deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Bir şeye bakayım. Okey. 5 girdik. Karşının piki de var ya. Fena aldık ya. Feni'yi <laughs> ölümcül pik attılar resmen. Ayakkabılardan biliyorsunuz KDA player olduğumuzu. Şu botu alalım baba, tamam mı? Bizim adam sıkıntı olmuş. Yani bot alalım. Q mu başlasak W mü? Bilemedim şu an. Eğer araba yoksa W ile başlar, ittiririm şeyini. Yok, red'den başlamış. Yine biz W ile başlayalım, boş ver. Ya be, o hasar yemeseydik iyiydi. Ben tank girmedim mi buna? Düz vuruş attım ona. Herhalde atamadım büyük ihtimal. Burada pusalım. Red'ini almış eleman. Blue'suna gidiyor büyük ihtimal direkt. Şöyle görüş atalım. Aynen. Geliyorum oraya. Acaba bunun Q flash yapabiliyor muyuz ya? Ananı satayım. Abi oynayacağın sana abi elinde feni varken agresif oynaman lazım ya. Yok. Düşünemiyorlar benim düşündüğümü ya. Bulduysa yok ama ya iki ip atardı, ben duvar dibine çekmiştim ne güzel. Abi MVP gitti ya. Ne yaptı lan o? O minyonu almaya çalışacak. Diyeceğim yok, almadı. Keşke denemeseymişim ya. Lane'ine güzel 31 iyi pardon. Öylesine izlerdim. Bizimki solo kill mi yedi uçarla? Harbiden tamam kanka. Beni 4 yapacaklar. Gerçi ben 4 olsam da bir şey olmaz ama neyse. Yapsınlar. Çık. Allah söverim ha. Üste mi oynasak aşağıya mı? Bu W atmayalım. W atarsak sıkıntı olur. Şunu ver bana baba. Ya aynen kanka.
Of güzel kestim ha. Onun flash'ı da yok, onu da kestiler, güzel. Nice. Adamlar üstte büyük ihtimal. Düşman kayıp diyelim. Kanka oradan çıkman lazım. Diyeceğim Saber buradaymış. Güzel. Araba da geliyor oraya. Güzel kesti ama öldüler mi bizimkiler? Keşke oraya oynasaymışım. Ölmezsin sen. Bizim Feni yengeç alıyor. ADC'yle mi oynasam biraz acaba ya? Şöyle şey yapalım. Öldü o ya. Onun çıkması imkansız. Sattı zaten ya öldü. Bari arkaya kaçar insan ya. O kuleyi aldılar. Ben görüş veriyorum buradan zaten. Sıkıntı olmaz. Hayır ya. Kanka göre göre öldün mü cidden sen ya? Ben baitleyeceğim şöyle. Kanka baitleseydim biraz ama yine sen bilirsin. Aa! <laughs> Biraz tuhaf oynadım orayı var ya. Bu arada şey varmış ha. O bir şey değil mi? İyi combo yapılır o zaman ha uçarla. Ben beklemedim o komboyu yapma. Buna ne? Bir şey atıyor. Yok ölmem ya bu saatten sonra. O riski almam. Bizim Raşit bir daha mı sol killedi? 3 defa ölmüş lan. O çar bayağı güçlü normalde. Neyse olur artık böyle şeyler. Uf çok güzel lan bu arada combo. Zevk aldım o Q flash yaparken. Hepsini o duvar dibine bir yerleştirdim. Sattılar bu arada. Okey verir miyim oğlum ben size? Bir düşünün, verir miyim kardeşime? Englishman, English, New York. Öyle bir şeydi sanki. Oo. <laughs> Ananı satayım. Asist alsaydık başkan ya. 600 olsaydı şu. Asist alırdık ama. Neyse sıkıntı yok baba. O a <laughs> Abi ya çarpamadık. Arkaya mı gitseydim keşke ya. Harbiden. Yok girmeyeceğim ben ya. Ölürüm ölürüm, uğraşamam şimdi. Hadi minyon gir lan.
Go go Power Rangers. Erken mi attık skill ya? Neyse. Olur böyle şeyler. Ama bir şey diyeyim mi? Oynanır bu arada. Bayağı oynanır hem de. Tankımsı da öldü. Öldün öldün kanka, zorlama ya. Bizim ADC öldü mü? Geliyorum da. Çoğu da şuradan gidiyor. Of. İyi oynadık. Devam etse de aslında var ya bir şeyler değil mi? Bir şeyler yapardı. Baba oynuyor ya bu sporu. Of, onu da bozdum. Abi oynayın artık daha. Martis bir şey değil mi? Bayağı iyi gitti buraya. 5-1-5. Güzel güzel. Şey gibi oldum ya. Avans verdim ilk önce. Real Madrid gibi. O maçı izlediniz mi arkadaşlar ya? Ne maçtı anasını satayım. Ben özetini izledim. Ya kaleci hatalarım dersin. Real Madrid'in geri dönüşümü dersin. Çok tuhaftı ya. Allah karısı yaptı Vinicius Junior Liverpool bildiğin. Uy, attığı komboya bak. Bak giremem oraya. Aşağıdan ananı bacını. Kardeş. O skill'i hızlı atmayacağım bana. Ananı bacını ya. Hayır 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 hayır. Ya abicim ya, abicim ya. Cidden mi ya? Yani cidden mi ya? Abi cidden mi? MVP mi aldı sadece geri zekalı? Ya bu arada şey söylemiyorum. Karaktere söylemiyorum ya. Uf, anladınız siz neyse. Uf, sinirlendim ya. Göt götüne çıkmıştım ne güzel orada ben. Şimdi epik lafı söyleyeyim mi arkadaşlar? İyi izleyin. Değdi mi? Bu bir epik lafıdır abi. Kardeş ya beni kestin değdi mi ya? Ha, değdi mi beni kestin? Mesela adam ADC diyor ki hep bana geldiniz. Değdi mi değdi mi diyor. Allah'ım ya. Ananı satayım lan. Q nereye gitti lan? <laughs> Tamam. Ya oluyor oluyor. O bende de oluyor bazen. Şöyle güzel baitledim aslında biliyor musun? W'sunu de attırdım. Oğlum yine bana mı atıyorsunuz skill'leri ya? Gitsin bu ölsün, ben ölmem ya.
Ben ne öleceğim ha kanka? Onu kesmeliydi bu arada. Niye geri çıktı ki? Zaten çıkamayacaktın. Arkadan çuğ falan geliyordu. Neyse. Kendisi bilir. MVP şu an kimde baba? Feni'de. Feni de ölmüyor ki. Şu farmı biz alsaydık iyiydi de. Neyse. Canımız az, base atsak mı? Yok, atmayacağım. Ya abi yine bana attın ya. Ya bir gidin Allah rızası için bir gidin ya. Ya harbiden söveceğim ama ya. Harbiden söveceğim ya. Abicim ya oğlum deli mi sevdi sizi ya? Bizimki ne yapıyor? Abi deli mi sevdi sizi ya? Çuh full AD'sin kanka, git Feni at ya. Adamın zırh botu yok Feni'nin, git Feni at, beni niye atıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kafa atalım skill'e Moskova. Yok gelmedi. Şu lane'leri ittirin baba ya. Aşağı ittirsem mi ya? Bak bu dediğim gibi arkadaşlar lane'i de hızlı iter. Ama orada asistlerim gidecek ya. Neyse en eskisini alsın falan. Maçı kaybedeceğiz bu arada. Tamam Feni öldü de. <laughs> Şey öldü bu arada. Red'e öldü büyük ihtimal. Enes görüş verdi aşağıdan. Bunlar girebilir bu arada burada. Englishman in New York. Ya abi cidden mi ya? Öldün mü de sen kanka? Öldü vallahi. Toplan da nereye toplan? Buradan da ittiriyor adam. Bak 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 hareketlere bak arabanın. Ulan o bak ben normalde base base atan bir insan değilim. Neden önüme geçmiyorsun? Vallahi ben de bilmiyorum ki, öylesine oynuyorum. Bizde haram öyle şeyler. Sen de neden solo killiyorsun mesela, anlatabiliyor muyum? Anasını satayım ya. Ultisi var oradan. Güzel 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 güzel, go go go.
<coughs> İyi oynadık orayı ya. Tamam güzel. Ne alalım abi şimdi? Ölümsüzlük alalım. Tamam mı? Ne yaptılar lan? Uy. Biter maç? Bitmez ya. 5 saniye. Kule vur kule kule. Kule de güzel vuruyor ha bu arada. Full tank kasmama rağmen. Gerçi bunu jungle yaparken de full tank kasıyorlar büyük ihtimalle. Ben sevdim bu arada, oynanır. Ha, MVP kimde şu an? MVP alabilirim belki ya, biliyor musun? Biraz kill alırsam. Mavi mi alacaksın ya? Oğlum niye çarp attın ki? Gördüm kanka. Çok yok. O kill nasıl bende kaldı lan? Yok güvenemedim ya. Gir orada. Moskova ultisiyle çalması yok mu diyecektim. Allah'tan yokmuş. Şu aşağı ben ittireyim. Bizim Raşit'in ittireceği yok. Bunlar kesin yine pusuyor. Şöyle. He, araba. Gördüm. Arabam Dacia. Olamadım. Öyle bir şeydi. Onları satayım. Tiplere bak. Geliyorum baba gel. Ama Lord'u satacağız sanki. Şey de çaldırmış lan. Go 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 go. Saldır saldır saldır. Canlara bak, adam öldü Alimi'yi. <laughs> Allah belanı versin. Bela okuma lan gece gece. Ananı bacını. Kanka ben ne yaptım sana? Kesin şunu, Allah'ın adını kesin. Oradan bir vurdu. Neyse arkada oynayayım da asist alayım bari. Dur bakalım. Şöyle arkada oynayalım. Ama araba gelecek şimdi. Çık abi çık. Kesti mi? Şu kuleyi açın abicim. Her şeyi ben mi açacağım ya? Güzel güzel. Beatrix aşağı. Kanka flash'ım yok benim. Şöyle flash'ımı atayım da. Dediğim komboyu yapamam. Kanka ölürsün bu arada. Şöyle oynayalım. Güzel. Canları salsanıza bab bana ya. Beatrix kanka şu kuleyi açabilirsin mi? Maç niye bu kadar uzun sürdü? İnşallah sesim gitmemiştir, amin. Adamlar vermiyor kuleyi de şaka maka. Kardeş Anadolu... Oy.
Peki abi. Bir şey değil mi? Kaybedebiliriz fight'ı. Şu arkalayabilir. Tüm çalıyı gezmem lazım şu an. Yok tamam, gezmeye gerek kalmadı. Sıkıntı yok baba. Abi ellerim yine kaymaya başladı. Tuşlar yine basmayacak gibi. Farm farkım. Oğlum benim farm'a baksanıza. Lan attığınız farm'a utanın lan siz. Öldün mü sen? Ananı satayım, keşke ultileseymişim. Öldü ama ya. Kanka ne yapıyorsun Allah rızası için? Niye girmedin ki? Arkanda ben vardım zaten. Güzel. Good game. Girmesi lazımdı Raşit'in bu arada. Ben direkt ultiyle teklerdim ulti atamadan. Ve zırh botum var Raşit. Allah'ım yarabbim. Saldır diyor. Oynarım biliyor musun aslında? Abi okuyor mesela. Ha lan! Ama o kill bende kalsaydı bari ya. Oy, o nasıl bir şey oldu lan? Flash attı. Nereye gitti benim şeyler? Skill'ler. Ama yani bence güzeldi Martis. Hem oynaması da zevkli. Darlaması da fena değil aslında. Darlayamadık ya. O kötü oldu. Feni'ye güvendim orada. Mavisi yoktu ama iki ip atar. Temizler dedim de olmadı. MVP almışız. Kardeş yapıyorsun bu sporu Volkan be. Uf, endama bak endama. Rock and roll. Aa, keşke emoji atsaydım. Emojim vardı. Rock and roll. Neyse. Olsun. Yeriz. Neyse arkadaşlar, şu hasar tablosunu göstereyim. Ne diyor bu? Replay'in şunları size gelmesin. <laughs> Oğlum 5 girmediniz mi alüminyum ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Hasar tablosu %39 tanklama mı? Yuh lan. Bizim köyü getirsem daha az tanklardı. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.